Lütfen elektrikler gitmesin. Lütfen elektrikler gitmesin. Lütfen, lütfen, lütfen gitmesin elektrikler. Arabayla kapı arasında beş metre var. Terlemeden arabaya ulaşmam lazım. Evet, bunu başarabilirim. Terlemeden ulaşabilirim. Hadi be. Hadi be. Yes be. Terlemedim be. Terledim be. O ne? Nedir bu ama o ileride o kocaman çukur öyle? Daha tekerlekleri yeni yaptık. Şimdi ben bunu sağdan geçmeye kalkarsam şerit ihlalinden yapay zeka kamerası beni görür, direkt ceza S M S'ini yollar. Yapay zeka kamerasına yakalanmadan halletmem lazım bu işi. Hadi be. Başarabilirim bunu. Hadi. Yes be. Yapay zekayı atlattım be. <laughs> Atlatamadım.